Yine iki güzel fincan yorumu ile sizlerleyim arkadaşlar. Peş peşe yorumlayacağım iki fincanı da, açılımlar kolektiftir. Hepinizin niyetine gelsin. Şöyle bakınca geçmişle hesaplaşmanız bitmemiş. Eşinizden, sevgilinizden ayrılmış ya da boşanmış olabilirsiniz diyor. Ya da ayrılma noktasına geldiniz. Ama bu kişi ısrarla sizi bırakmak istemiyor. Belki malını bölüşmek istemiyor, işte para vermek istemiyor, nafaka vermek istemiyor. Yani bu sebeple size zorluk çıkartıyor, sıkıntı çıkartıyor. Yani yakanızı rahat bırakmıyor. İşte diyor ki çocuklarla tehdit ediyor, işte çocukları alırım ya da göstermem ya da başka sebepler. Artık ne olursa. Yani ayrılsanız bile başkasıyla beraber olmanıza bile izin vermiyor ya da istemiyor. Bununla bile tehdit ediyor. Gölge gibi sizi takip ediyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nerelerde yiyorsunuz, nerelerde içiyorsunuz, kiminle işte geziyorsunuz, kiminle konuşuyorsunuz, komşularınıza, konuştuğunuz insanlara kadar her şeyi biliyor diyor. Size rahat bir nefes aldırmıyor. Çocuklarla bile baskı uyguluyor. Hatta o kadar gözü kara ki gerçekten ailenizi bile tehdit edebiliyor. Ailenizi bile tehdit edebiliyor. Çünkü kabul edememiş ayrılığı ya da ayrılmayı. Kısacası kolay kolay da etmeyecek. Size bela olmaya devam edecek diyor. Aslında bunu sevdiğinden ya da size bağlılığından yapmıyor. İnadı ve işte o hani elinde olan malı, mülkü paylaşmak istemiyor. İşte bununla tehdit ediyor. İşte ya bunlardan vazgeç, ya şunlardan vazgeç, ancak seni bırakırım gibi tehditvari hep söylemler ve diyaloglar içinde geçiyor. Bu da sizi oldukça rahatsız ediyor ve içinizi daraltıyor diyebilirim. Burada diyor ki bir de üzücü bir haber almış olabilirsiniz. Sevdiğiniz bir insanın hastalığı ya da ölümü de sizi çok etkilemiş. Ve bunun üzüntüsü de üzerinizde hala devam ediyor diyor. Bir de burada ters kalp var. Birini sevmeye çalışmışsınız. Ama diyor ki o da yalan dolan çıkmış. Adam çıkmamış. Bu kişinin yalanını yakalamışsınız. Belki adam evli, size yalan söyledi ya da hayatında biri var, size yalan söyledi. Şimdi de bırakmıyor diyor. Yani bu kişi de sizi bırakmıyor. Yani bundan da kurtulamıyorsunuz. Yani zaten bir ateş yanarken ateşi daha da körlemişsiniz ve kendinizi bir bilmezin ya da bir çıkmazın içine tamamen sokmuşsunuz. Yani şu an işte sağa adım atsanız farklı olaylar, sola adım atsanız farklı olaylar. Yani sevmeyi bile, birine inanmayı bile size haram etmişler. Onu da söylemem gerek.
Şimdi burada böyle bir makas var. Ya da makasa benzer bir şekil. Sizin olanı almak, çalmak isteyen birine işaret ediyor. Nedir? İşte bir altınınız olabilir, bir malınız olabilir, bir paranız olabilir. Diyor ki bunda gözü olan insanlar var ve sizi kandırmak, dolandırmak için her pisliği yapacaklar. Ya da işte sizi dolandırmaya çalışacaklar diyor. Dikkat edin diyor. Aslında burada uyarıyor. Canınız yanabilir diyor. Ya da birine altın, para vermişsinizdir. Bu kişiden bunu istediğinizde işte vereceğim diyordur, sizi oyalıyordur ya da işte telefonlarınızı açmıyordur, işte görüşmek istemiyordur ya da bu parayı aldığını inkar ediyor diyor. Yani ben böyle bir şey senden almadım. Yani kısacası vermek istemiyor. Bunun üzerine yatacağını düşünüyor. Ama diyor ki siz öyle de ya da böyle de bu kişiden bu alacağınızı gösteriyor. Ama yine de dikkat etmenizde fayda var. Şu an o kadar çok belanın içine girmişsiniz ki nereden tutsanız bir sorunla karşı karşıya kalıyorsunuz. İşte bu tabak sizi yoran nedenler sadece bu mu? Değil tabii ki. İşte dedim ya, işte biraz parasal mevzular sizi yoruyor. İşte çocuklar sizi yoruyor. İşte diyor ki hepsi farklı telden gidiyor. Ya onların geleceğiyle endişelisiniz. Onların işte sorunlarıyla endişelisiniz, yaşantısıyla endişelisiniz. Çünkü hepsine yetemiyorsunuz. Bir de böyle de bir sorun var. Hem maddi olarak yetemiyorsunuz, hem manevi olarak yetemiyorsunuz. Yani sürekli bir sorunla işte belki çalışıyorsunuz, para kazanmak için uğraşıyorsunuz, eve geliyorsunuz. Sıkıntılar, dertler bitmiyor. Sanki bütün dünyanın yükü sizin omuzlarınıza yaslanmış. Şimdi geçelim.